İyi akşamlar Ali Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Nasılsınız?
Çok teşekkürler. Bu akşamki jüri üyelerimizdensiniz. Evet, Geceyle ilgili görüşlerinizi alabilir miyiz?
Çok güzel, birbirinden değerli e, güzellerimiz var. E, bayağı zorlanacağız, terleyeceğiz tabii güzellerimizi. Tabii ki hak yemeden en güzelini hep birlikte el birliğiyle jüri kardeşlerimizle birlikte seçeceğiz tabii ki. Ve de birbirinden değerli güzel dostlarım bir arada gördüm ve çok mutlu oldum.
Biz de sizleri görmekten çok büyük mutluluk duyduk. Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ayağınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim. Hoş bulduk. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Hadi bay bay.
İyi akşamlar Levent Bey.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Oksana Hanım.
Merhabalar, iyi akşamlar.
Hoş geldiniz. Çok şık görünüyorsunuz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Geceyle ilgili düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Ee, mankenlerin saçına güzel dokunuşlar yaptık. Güzel mankenlerimiz var bu, bu akşam. Ee, organizasyon çok güzel. İnşallah e, daha da başarılı olur. Ee, Deniz Bey de çok güzel bir şekilde organize etmiş. Ee, bu akşamın önem ve anlamını e, uluslararası bir mankenlik yarışması. Ee, herkese başarılar diliyorum. Organizasyon, organizasyonu düzenleyen herkese de tebrik ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz. Benim saçlarımı da siz yaptınız. Ayrıca teşekkür ederim.
Rica ederim.
Oksana Hanım, çok güzel görünüyorsunuz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. O sizin güzelliğiniz.
Siz neler söyleyeceksiniz geceyle ilgili?
Geceyle ilgili şimdi en baştan başlayalım aslında. Şimdi tabii ki de Levent Bey'in müthiş dokunuşlarıyla bir kraliçeye dönüştüm. Bu gecenin kraliçesi benim bir kere. Tacı ben alıyorum Levent Bey'in sayesinde. <laughs> Aa, muhteşem bir töre, gece, muhteşem bir güzellik yarışması biliyorsunuz ki her yıl gerçekleşiyor.
Teşekkürler.
Birbirinden güzel modeller yarışıyor ve tabii ki de bizler de heyecan içerisindeyiz çünkü.
Diyorum. İnşallah.
Çok teşekkürler. İyi şanslar diliyorum.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Hoş geldiniz tekrardan.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Sağ olun.
Sağ olun.
Olduğu gecedeyiz. Şehnaz Hanım'la birlikteyiz. Hoş geldiniz Şehnaz Hanım.
Hoş buldum. Sağ ol.
Benim bu güzel elbisemin tasarımcısı da kendileri. Ayrıca kendisine çok teşekkür ediyorum bu güzel harika elbisem için. Bu geceyle ilgili neler düşünüyorsunuz Şehnaz Hanım?
Çok heyecanlıyım. Her şey çok güzel. Gerçekten herkese çok teşekkür ediyorum. Bu organizasyona emek veren kişilere ve sizden, size elbise çok yakışmış. Sağ ol.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, rica ederim. Başka hiçbir şey yok. İyi eğlenceler diliyorum herkese. Yeni başlıyoruz zaten.
Favoriniz var mı kızlardan?
Ee, herkes güzel zaten. Ben hiç zaman seçmiyorum. Kadınları her türlü seviyorum zaten. Herkes güzel. Çünkü ben ruhlara bakıyorum. Hani şey yüz olarak karar vermiyorum. Onun için herkese güzel görünüyor. Ve benim favorim herkes. <laughs> Kadınlar hepsi beraber olacaklar. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Sağ olun.